Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber AslosYT yani gerçek hayatta göründüğümü PKX'de yapsaydım nasıl olurdu? Şimdi arkadaşlar ben bir tane fotoğrafımdan esinlenerek bakarak yapacağım. Siz de abone olup like attıysanız o zaman uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu fotoğrafı yapacağım. Fakat yüzümü kapattım arkadaşlar. Çünkü yüzüm 5000 abone göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle yüzüm. Siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Böyle bir şey. Bu mu? Bu mu? Bir dakika. Bunu ben ayarlayacağım. Böyle olsun. Böyle zaten ama gözlerim mor değil işte yani kahverengi. Kahverengiye en yakın ne? Bu değil. Bakıyorum. Yani tamam böyle olsun. Renkleri saymazsak böyle zaten yüzüm. Sonra saçım açık ama kısa yani. Ama çok da kısa değil. Böyle ama bir tık kısa, çok azıcık. Bakıyorum başka böyle var mı? Yok mesela bu olmaz çünkü benim kahkülüm falan yok. Ay yanlışlıkla giydim bunu. <laughs> Tamam bu olsun arkadaşlar. Şu nerede? Bu olsun. Siz böyle düşünün. Bir tek şu uçlarını kestirseniz öyle olur. Burada ben beyaz bir şey giymişim görüyorsunuz ki. Reklam olmasın diye üstünü karalamıştım bu arada. Bu arada altıma ne giymiştim? Altıma siyah bir eşortman giymiştim arkadaşlar. Orada öyle hatırlıyorum. Evet öyle. Üstüme beyaz giymişim. Bembeyaz. Bir tek kırmızı böyle. Tişört giymişim. Kısa kollu. Yani bende çok yok ama bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar bende beyaz tişört olmadığı için bunlardan seçebilirim. Çünkü beyaz tişört yok burada. Bunlar da logoymuş gibi düşünebilirsin. Tamam arkadaşlar bunu buldum böyle. Lulka'nın tişörtü. Ayrıca da beyaz. Altıma siyah eşofman altı giymiştim. Bunun gibi ama böyle mavi şeyler yok. Ama simsiyah yani. O yüzden bakacağım. Bu da olmaz. Yanlışlıkla giyiyorum. Parmağım bastı. Bulamıyorum. <clears throat> Tamam direkt eşofman giyeceğim. Ama böyle rengi siyah da olacak içinde. Böyle mesela bu. Tamam arkadaşlar bu olsun. Çünkü benzer bu var. Yani siyah ama öyle düşünün. Kafamda hiçbir şey yok. Küpe olarak kulağımda küpe yoktu. Eldiven de yoktu. Ayakkabım, ben normal ayakkabımı giyiyorum. Benim bir tane beyaz ayakkabım var arkadaşlar. Onu giyiyorum. Ben de beyaz ayakkabı var mı bakacağım.
Ya Allah seviyorsanız şuraya birazcık beyaz şeyler getirebilir misiniz? Abim Allah'ını seviyorsan ya. Beyaz rengini seviyorum arkadaşlar ben. Şu olsun. Böyle zaten bu ayakkabıyı seviyorum, sıkıntı değil. Çanta olarak mavi, açık mavi bir çanta var. Şunun gibi ama açık mavi. Mesela bunun mavisi. Bunun mavisi olsa güzel olur. Yok arkadaşlar, bunu takacağım o zaman. Koyu mavi de olsa olur ama bu mor mesela, bu olmaz. En çok benzeyen bu olduğu için bunu takacağım. Bunu açık mavi olarak düşünün. Evet arkadaşlar, gerçek hayatta böyleyim. İşte ne oluyor burada? Arkadaşlar birbirinizi zorbalamayın. Birbirinizi zorbalamayın lütfen. Niye PKX'de normal kombinim örgülü bilmiyorum ama böyle normal benim kombinim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Ne olmuş buna ya? Neyse. En azından daha bir öndeydik. Görüşürüz.